Diş beyazlatma genelde iki şekilde uygulanır. Bir bizim burada yaptığımız ofis tipi dediğimiz beyazlatma. Diğeri hastaya özel bir plak hazırlayarak evde kendisinin yapmasını istediğimiz ev tipi beyazlatmadır. Amaç olarak ikisi de genelde aynı amaca hizmet eder. İkisi de sonuçta diş beyazlatma için oranları farklı olmakla beraber aynı kimyasal ajanları içerir. Ofis tipi olan beyazlatmada genelde 3 ya da 4 seans yeterli olmaktadır. Hastalarımız bize geldiği zaman yaklaşık olarak 20 ila 30 dakika arası süren bir seanstır. Ve bu sürede yaklaşık 1 ton bir beyazlatma mümkün olabilmektedir. Bir gün veya 2 gün arayla ikinci seansı yapılmasını öneriyoruz hassasiyet olmaması için. Genelde 3 ya da 4 seansta istenen beyazlığa kavuşulmuş oluyor. Ev tipi beyazlatmada ise bizim hastadan aldığımız ölçüyle beraber özel kalıplarla hastalarımıza kendisinin evde yattıktan sonra uygulamasını istediğimiz bir beyazlatma türüdür. Bunda da hastalarımız dişlerini fırçaladıktan sonra yatarken plağını uygulayıp ortalama 6 ila 8 saat boyunca ağızda kalmasını istiyoruz. Dozu daha düşüktür ama daha etkilidir. Biz genelde ev tipi beyazlatmayı tercih ediyoruz. Bunda da yaklaşık olarak bir gün ara vermek kaydıyla 3 ya da 4 seans yeterli olabilmektedir. Beyazlatma genellikle hastaların kullanımına bağlı olarak 5 ila 7 sene boyunca uygun bir bakımla beraber herhangi bir tonda gerileme olmadan kullanılabilir. Diş beyazlatmayı geri döndüren maddeler arasında çay, kahve, sigara ve şarabı sayabiliriz.